Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Yine bir salı günü ve yine tipik salı günü rezilliklerine hoş geldiniz arkadaşlar. Ben etkinlikleri bitirdim. Ödülleri de hep beraber göreceksiniz. Şunu bitirmedim. Bununla bir alakam yok. Bu Galatasaray zaten hep dolu, hiç giremedik. Şurada VS'ler var. Şurada boş işler var. Ben anlamıyorum arkadaş. Bir karakteri ne zaman getirdin? Ne zaman 7 level istiyorsun? Şuna bak ya. Bir anda karaktere 7 level istedi arkadaşlar. Ve bende karakter 4 level ne yazık ki. Yapacak bir şey yok. 10 dakika sonra da bir meydan okuyan bir arkadaşımız varmış. Zaten bu oyunda yarış olmadığı sürece biliyorsunuz hiçbir zevki de yok. Bir 10 dakika sonra kötü bir baskın yiyecek bu arkadaş. Lig bizim diye hava atmış. Bakalım göreceğiz ligin sonunda kimin olacak. Ama bir 10-15 kişi sağlam bir ekiple gireceğiz arkadaşlar. Bu arada 103.000 elmasımız olmuş. Bir şey de değil. Şimdi sırayla açıyorum. Sadece bu salı günü rezilliklerini görün diye. Pek fazla o kadar önemsenecek bir durum da yok arkadaşlar. Şuradan atlaya basalım. Birer kat her zamanki gibi standart. Masa oyuncumuz sağ olsun. Şuradan açalım. Atla yapalım. O çok deli bonus verdin yeminle bak. Bir kartı yedi, gördünüz mü arkadaşlar? Bunda oyuna gir çık yapıyorsun. Kendi kendine kart veriyor. O 5 kart bonus. Çok deli bir kart vermiş. Şu bonusları bir 20-30 yapsan, ne bileyim 40 yapsan, insanlar da şu etkinliği bitirdi ne değilse. İlk defa Zeus'a 20 bonus aldım arkadaşlar. Vallahi büyük bir başarı. Zeus'u 7 yapmamız çok zor ama Pençe karakterini büyük bir ihtimal 7 yapabiliriz. Paketleri de gördüğünüz gibi tek tek harcıyor masamı. Ne yaptığı da anlaşılmıyor. Sonra oyuna gir çık yapıyoruz. Ve bir bakıyoruz paketleri yere vermiş. Oyunda tuhaf bir kasma sorunu, rakip bulamama sorunu, kendi kendine karakter seçme sorunu. Say say bitmiyor yani. Bu arada Facebook'ta da çok ilginç şeyler oluyor. Bazı takımlar hile yapıyor. Bazı takımların oyuncuları banlanmış. Kupaları silinmiş. Değişik bir durum arkadaşlar. Bizde o şekilde bir şey olmadığı için rahat rahat biz kafamıza göre takılıyoruz. Kaç dakikamız var baskına? Oo, 6 dakikamız kalmış. 6 dakika sonra sağlam bir lig olacak. Bakalım bu ligin sonunda ne olacak? Arkadaşlar ödülleri görüyorsunuz. Sadece görün diye. Başka ne var bakalım.
Biten etkinliği de göstereceğim size. Bayağı bir kart varmış. Penaltı biletini alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Atla yap oğlum ya. Çok dehşet bir kart verdim masam hocam. Şimdi kendi kendine acaba hangi karakteri seçecek? Bu salak oyunu çok merak ediyorum. Hadi oğlum. O kadar etkinlik bitiriyorsunuz ve verdiği bir tane ultra paket şey değil arkadaşlar. Ödülü değil, emin olun yani. Ultra paketler eskiden elmasa dönüşüyordu. Şimdi o da yok. Karakterlere kart çıkartıyorduk. O da yok. Penaltılarda 100 karakter ödülünü kaldırmış, yerine 2 tane ultra paket koymuş. Ne işe yarıyorsa artık. Yine sezon pasa zamlı ve şans kartı yok. Şans kartlarını yüksek bir şekilde satışa koymuş. Öyle salakça şeyler yapmışlar. Diyecek bir laf bulamıyoruz. Desek de bunlara bir şekilde ulaşılmıyor herhalde. Kendi bildiklerini okuyorlar. Bakalım ne olacak sonuç, çok merak ediyorum. Bu oyunu yine bu sistemi değişecek. Evet arkadaşlar, kart paketleri bu kadardı. Kendi kendine şu Merzifon eşeğini seçmiş. Biz de şunu seçelim. Buna 100 milyondan ne 200 milyon altın harcadım rahat bunu 7 yapabilmek için. Toplamda 200 milyon falan altın harcadım. Etkinlikler bunlar da arkadaşlar. Bu neymiş ya, o ne zaman bitirmişiz? İşte şunlar, şu ikisi. Başka da bir şey yoktu. Ya burada sizin bir avantajınız Joker kart, o da işinize yarar. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.